Yeniden merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere domatesli gözleme tarifim var. Kahvaltılar için nefis bir tarif. Hemen tarife geçiyorum. Geniş bir kabın içerisine beş su bardağı unu eleyerek alıyorum. Elemiş olduğum unun içerisine bir yemek kaşığı kuru maya ilave ettim. bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Hepsini güzelce karıştırıyorum. Ocakta ılıtmış olduğum iki su bardağı ılık suyu içerisine ilave ettim ve hamurumu yoğurmaya başladım. Tam ölçüdür. Gönül rahatlığıyla kolaylıkla yapabilirsiniz. Hamur artık oldu. Şöyle bir toparladım ve kasenin içerisine koydum. Üzerini streç filmle kapatıp mayalanmaya bıraktım. Dilerseniz maya yerine kabartma tozu da ekleyip hemen yapmaya başlayabilirsiniz. Hamur mayalanırken bir taraftan da böreğin iç harcını hazırlıyorum. İki tane büyük domatesin kabuklarını soyup küçük küçük doğradım. Doğramış olduğum domatesleri geniş bir kabın içerisine aldım. Bir tane büyük soğanı da olabildiğince küçük doğruyorum. Doğramış olduğum soğanı da aynı kabın içerisine ekliyorum. dört tane yeşil biberi de böyle küçük küçük doğruyorum. Tüm malzemeleri aynı kabın içerisine koydum. Şimdi içerisine bir çay bardağı sıvı yağ ekledim. Baharatlarını ekliyorum. Bir tatlı kaşığı tuz ekledim. Yarım çay kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı isot, bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı toz kırmızı biber ekledim. Tüm malzemeyi güzelce karıştırdım. Hamur artık mayalandı. Beze alacağım kabın içerisine un ilave ettim ve hamuru toparladım. Böyle küçük mandalina büyüklüğünde bezeler alıyorum. Toplamda on dört tane beze aldım. Üzerini bir poşetle kapatıp hamurlarımı açmaya başladım. Un serperek hamurumu açıyorum. Böyle servis tabağı genişliğinde açtım. Açmış olduğum bezeleri kenara koyuyorum. Tava ısındıktan sonra iç harcını koyup pişirmeye başlayacağım. Evet, son bezeyi de açtıktan sonra içerisini artık dolduruyorum. Yarım ay şeklinde yarısını doldurdum. Diğer yarısını üzerine kapatıp kenarlarına bastırdım. Bastırmış olduğum yerlerden kesip o fazlalığı aldım. İyice ısıtmış olduğum tavanın içerisine koydum. Şimdi ikinci gözlemeyi de hazırlıyorum. Aynı şekilde kapatıyorum. Kenarındaki fazlalığı kesip çıkarıyorum. Diğer gözlemenin yanına aldım ve arkalı önlü güzelce çevirerek kızartıyorum. Üstüne tereyağı sürüyorum.
Domatesli gözlemenin daha önce de tarifini vermiştim. Biraz uzun olmuştu yorumlarda. Biraz yavaşsın, uzun bir video demişlerdi. O yüzden yenisini çekiyorum. Gözlemelerimiz güzelce kızardı. Havlu kağıt koymuş olduğum tabağın içerisine aldım ve şimdi servis ediyorum. Benim en sevdiğim gözlemeler arasında, mutlaka deneyin. Videomu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni tariflerde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.